Burası Kayaköy. Eski Rum evleri yıkık. Evet, maceracı karım yine iş peşinde. Burası da kilisemiz. Çok güzel. İnşallah karım kaybolur da bir dahaki blokta <laughs> kendisini ararım. Evet, patika yoldan ilerliyoruz. Evlerin hepsi yıkılmış. Çok bir numarası yok. Tarih kokuyor ama bence çok bir numarası yok. Evet arkadaşlar. Tırmanmaya devam ediyoruz. Sevgili eşimin az önce çok iyi dediği alanı göster. Şöyle dikenler kaynıyor. Böyle bir yıkık bir ev var. Tarih ve sanat içeren bir ev var. Şöyle. Sevgili eşim dikenlerin arasında. Kendisinin ayağında ayakkabı var. Bende terlik var. Ama sürüklüyor işte be. Nereye? Gidelim. Bir rivayete göre eski sahiplerinin ruhları hala bu evlerin içinde yaşıyormuş. Biz de ruhlarını görmeye gidiyoruz.
Ruhun iskeleti var.
Evet, sahibinin bir ruhuna denk geldik. Bir gecede boşalmış koca köy savaş zamanında. Bir gecede bütün köy terk edilmiş. Evet arkadaşlar, köyümüzün meydanı burası. Köyümüzde düğünler genelde burada oluyormuş. Rumlar düğünlerini burada yapıyormuş. Girişte eskiden para alıyorlarmış. Şimdi para bile almıyorlar. Yani girişte kimse yok. Gelen yok herhalde. Bir iki tane şu arkadaş var bizim gibi. Herhalde onu da karısı kandırmış. Sevgili eşim yine Instagram'ına içerik hazırlıyor. Altın arıyoruz şimdi. Kolonların arasına bakacağız. Evlerin içinde kazılar yapacağız. İnşallah bir külçe altın bulup buradan kaçacağız. Evet. Gezimize son veriyoruz. Köy bu kadar. Genelde böyle yıkık, harabe evler.